A B C D eşkenar dörtgen, B D köşegendir. F A A B'ye diktir bakınız. yüz sekiz derece açımız verilmiş. Bakın burada bir açıortayımız verilmiş. Bize E G D açısı sorulmuş sevgili arkadaşlar. Yani şu açımız sorulmuş. Peki sevgili arkadaşlar. Bu bir eşkenar dörtgen olduğuna göre karşılıklı açılar birbirine eşittir. Şuranın tamamı yüz sekizdir. Bakın şuraya kadar doksan olduğuna göre şu açımıza ne kaldı? on sekiz derece kaldı. O öyle dursun bakalım. Şimdi bu bir açıortay. Peki köşegende açıortay değil midir eşkenar dörtgende? Evet. Bakın burası da açıortaydır. Peki o zaman şu noktada bakın ikisi açıortaysa diğer köşeden gelen de açıortay olmaz mı? Evet oldu. O zaman bu da buraya eşittir. Yani burası da on sekiz olacaktır. Peki burası ne oldu? otuz altı. Tamamı yüz sekizdi bakınız. Değil mi? Geriye şu açımıza yetmiş iki derece kaldı. İç ters açılardan şu açının tamamı da yetmiş ikidir. ikiye bölersek otuz altı, otuz altı olacaktır. İstenen açımız otuz altıdır. Yani cevabımız E'dir.